Değerli izleyenler, şu anda Erdek'in en eski turistik mekanlarından birindeyiz. Ant Camping'deyiz, Düzler bölgesinde, Erdek'e bağlı Düzler mahallesinde. Yanımda Ant Camping'i işleten Sayın Ahmet Aloğlu var. Ahmet Bey Erdek'in turizmini, Kapıdağı'nı, Kızikos'unu çok iyi biliyor. Bu konularda kendisinden bilgi almak istiyoruz. Ahmet Bey, şimdi şuradan başlayalım. Ant Camping nasıl doğdu? Bugünlere nasıl geldi?
1974, 73, 73 senesinde ben o zaman askere gidecektim. Ama o dönem ertelendi. Ertelenince buraya geldik. Babam o zaman burası meyve bahçesiydi. Dedim baba böyle bir şey yapalım, kamping yapalım, uygun mu? Ya dedi ağaçlar şu bu, neyse sonra razı oldu. O sene yani ihtiyaçtan bir gelirim yoktu. Kapıya bir ufak bir şey yazdık. Hemen gelmeye başladılar ama sırf yabancıydı. Bizim artık Türkiye'deki gezginler bilmiyordu o zaman. Sene 1972. Yerli gezgin yoktu, karavancı yoktu. Devamlı yabancılar geldi. Ondan sonra biz askere gittik, işe girdik. Babam devam etti. Öyle başladı. Yani ama şey olarak, resmi olarak o zaman resmi değildi. 72'de resmi değildi. 75'te muhasebe olarak, resmi olarak, şu olarak, bu olarak yani tam olarak babam kendi üstüne aldı buraları. Ve 75'te başladı, 1975'te.
Evet, 1975'te başladı. Babanız Sefa Bey.
Sefa Aloğlu, evet.
Sefa Bey Aloğlu.
Ziraat Yüksek Mühendisi.
Evet. Ve daha sonra vefat ediyor 2005'te.
2005'te vefat ediyor.
Ve ondan sonra siz alıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra neler oluyor anlatın bakalım.
Ondan sonra işte babam rahmetli olunca kız kardeşimden ikiye böldük ortadan. O şimdi Kapıdağ Kamping olarak o <clears throat> kiraya verdi bir bandırmalı işletici. O devam ettiriyor. Burayı da ben emeklilikte ben devam ettiriyorum. Öyle gidiyor bakalım.
Ahmet Bey, o yıllarda çok yabancı geliyor dediniz.
Çok yabancı gidiyor, evet.
Yerli fazla gelmedi.
Evet.
Bugün durum nasıl?
Bugün yabancı çok az maalesef. Çünkü bu Avrupa Birliği'nden sonra onların gitme yerleri çok çok arttı. Bir de ekonomileri de düzeldi. Mesela Polonyalılar geliyordu. Kristal karşılığında kalıyorlardı burada. Paraları yoktu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi onların hepsi çok zenginledi. Daha çok İtalya'ya gidiyorlar, İspanya'ya gidiyorlar. Güney'e, Adriyatik'e iniyorlar. Daha yakın onlara. Bizim burası biraz sapa geliyor. Bir de bu Suriye savaşları falan çıkınca da iyice korktular yani. Irak Savaşı'ndan sonra artık iyicene kesildi iş.
Peki, buyurun.
Pardon, şeyde de kesilmişti. Yugoslav Harbi'nde bir kesildi. Yugoslav Harbi'nden sonra bir daha düzelmedi zaten. O zaman o yol kesilince gelemediler zaten o Yugoslavya'da harp çıkınca.
Evet.
Ondan sonra da bu Irak Harbi, Suriye Harbi derken yoksa o Suriye'ye falan çok gidiyorlardı. Yani bizden transit geçiyorlardı. Özellikle karavanlarla Suriye'ye gidiyorlardı. Oradaki Irak'a gidiyorlardı. Oradaki o tarihi eserleri, şeyleri görmek için. Maalesef şimdi öyle değil. Çok az.
Tabii o yıllarda kuş bilimciler de çok geliyormuş Ahmet Bey.
Kuş bilimciler son 10 sene önceye kadar kuş gözlemciler çok geliyordu.
Biraz anlatır mısınız? Evet.
Özellikle bu Manyas'ta konaklayan göçmen kuşların uçuş rotalarından en büyük uçuş rotalarından bir tanesi bizim Kapıdağ'ın üstü olduğu için Kapıdağ'ın üstünden geçen kuşların o rotalarını bunlar takip ediyorlar. Ta herhalde Afrika'dan gelirken bile haberlerden şuradan buradan birbirlerine haberleşiyorlar. O zaman geliyorlardı. Buradan işte tepelere çıkıyorlardı. Manyas'a gidiyorlardı. Kuş Gölü'ne gidiyorlardı. Ve bu kuşları izliyorlardı. Bu kuşlar karşıda bir kara görmediği yerde uçamazmış. Dolayısıyla 5 tane rotası varmış Afrika'dan Avrupa'ya geçişte. Bir Cebeli Tarık, bir Libya Sicilya üstünden. Diğer 3 tanesi Türkiye'de. Biri Çanakkale Boğazı, biri bizimki, biri İstanbul. Normalde bizim üstümüzden uçuyorlar. Çünkü şey var dibinde hemen Manyas Gölü var. Orada yemek yeme ihtimalleri var. Sert Poyraz olursa Çanakkale, sert lodos olursa da İstanbul Boğazı üstünden Tuna Deltası'na gidiyorlarmış. Çok geliyorlardı o zaman.
Ahmet Bey, son aylarda, son yıllarda Kapıdağ çok sayıda rüzgar eleri santrı yapıldı.
Yapıldı.
Hala da yapılıyor.
Evet.
Tam bu kuşların göç yolları üzerinde nasıl etkiler sizce?
Doğru. Vallahi işte onların tabii gözlemlemek lazım. Ama ben öyle bir gözlem yapmadım. Ama bunların tabii ki etkiler. Bir kere ses çıkartıyor bunlar. Bu sesleri etkiler. Yani yazık şu karşı tarafta boş keltepeler varken buradaki özellikle ormanların içerisinde bunların yapılması zaten doğru da değil. Yani orada daha güzel rüzgar yakalama şansları var. Neden bu kapıdan üstüne izin verdiler bilmiyorum keltepeler varken. Etkileyebilir ama uzmanı değilim o konuda.
Evet. Tabii bölgemiz için çok önemli bir değer daha var. Kızikos.
Evet.
Kızikos'ta da yıllarca tarihi eser kaçakçılığı yapıldı.
Evet.
Hala devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Siz Reşit Mazhar Ertüzün'ü de tanıyorsunuz.
Evet.
Eski Erdek Kaymakamı bu konuda çok duyarlıydı.
Evet. Çok.
Neler söylemek istersiniz Kızikos konusunda?
Şimdi Kızikos konusunda ne yazık ki defineciler arkeologlardan daha meraklı. Bu açık. Yani yukarıda defineci kazı yaparken arkeologlar hiç oralı bile değil yani sadece müzenin başında oturuyor veyahut da burada arkeoloji fakültesi açıldığını duydum, sevinmiştim ama hiç onların bir faaliyetini görmedim de duymadım da. Diğer bir konu da aynı Aspendos gibi bir tiyatro var orada. Şimdi amfiteyatronun dışında amfiteyatro kolezyum gibi bir şey, şeylerin savaştığı ama nefis bir tiyatro var.
Reşit Mazhar o zamanlar bunun üstündeki şeylerin, çalılıkların yakılarak temizlenmesi diye önermiş o zaman. Ama da o zamandan beri, 48'den beri ele alan ne belediye ne Turizm Bakanı hiç kimse yok. Nefis bir tiyatro var. Eğer o temizlense burada Aspendos gibi tiyatro festivalleri yapılabilir. Gerçi bunların çoğu taşları, mermerleri yok edilmiştir. Çünkü buranın bir şanssızlığı var. İstanbul'a yakın. İstanbul'da gerek büyük kilise, mesela Ayasofya olsun, diğer büyük camilerin inşaatlarında Marmara Adası'ndan mermer alırken burada hazır işlenmişini görüyorlar. Dolayısıyla Kızikos'un ve o şeyin tiyatroların falan bütün mermerleri, şunları bunları hazır kesilmiş olaraktan bunların İstanbul'da o inşaatlarda kullanılmaya gittiği söyleniyor. Kalanları burada yakıp kireçe dönüştürüyorlar. Onları da kırıyorlar. Zaten bu Hadrian Tapınağı'nın yanında giderseniz kırılmış küçük küçük taşlar görürsünüz. Onlar yakıma kolay olsun diye. Ama esas şeyler, sütunlar olsun, işte oturaklar olsun falan İstanbul'a gitmiştir. Ama yeri var, hazır. Yani ben size onun bizim Kızikos'u keşfedin diye bir sistem şeyimiz var. Facebook sayfası, orada hepsini ben fotoğrafladım. O açılsa büyük bir faydası olur. Yolları ben kendi çabamdan biraz işaretler koydum, kaybolmasın turistler diye. Yol numaraları falan yaptım, harita oluşturdum.
Biraz gösterir misiniz onları, bilgi verir misiniz?
Göstereyim. Tabii tabii.
Evet.
Şimdi bu 1900 yılı başında, ben gözlüğümü takmam lazım.
Evet. Kaldıralım isterseniz onu öyle bir. Daha rahat olur.
Şöyle yapalım istersen.
Kameraya gösterelim. Evet.
Hı hı.
Evet.
1903. Şimdi 1903 yılında bu Hasluk diye aslında bir tarihçiyim diyen birisi var ama bu adam aslında antikacı. Ve gelip burada o zamanki padişahlardan falan izin alıp buralarda bunlar araştırma yapıyorlar. Yanında getirdiği de mimar getiriyor. İki tane mimar getiriyor ve o zamanın jeodezi enstrümanlarıyla bu haritayı çıkartıyorlar. Bu haritayı şimdi bazı uygulamalar var bu akıllı telefonlar için. Akıllı telefonların o uygulamalarında bugünkü mevcut kuyu veya herhangi bir şey 1900 yılındaki bazı şeyler bugün de mevcutsa o noktalara yerleştirdiğiniz zaman uydu haritasıyla birebir uyuşuyor. Yani o kadar hassas çıkartmışlar bu haritayı. Ve burada tarihi yerleri göstermişler. İşte tiyatro burası bakın.
Evet.
Aspendos gibi olan yer burası.
Evet.
Burası amfiteyatro. Gladyatörlerin savaştığı yer. Hadrian Tapınağı şurada.
Ondan sonra burada Batı Limanı var. Onu göstereyim. Pardon. Şurada Batı Limanı var. Şurada Mendirek var bakın. Bu Papaz İskelesi diye geçer. Aslında bu Mendirek, şurası şu içerisi zaten bataklık şimdilik ama evler yapılmış buraya. Burası liman. Batıdan gelenlerin gireceği bir liman. Şurası dolduktan sonra çok eskiden herhalde burası açıkmış ama dolduktan sonra buraya bir liman yapmışlar. Bakın şeysi, bu taşlar duruyor hala. Mendireği ve içeride liman. Burada iki tane kulesi var. Bu ikiz kule de duruyor. Bunlar limanın kapıları, gözetleme kuleleri. Burada bir iç liman var. Bakın burada gene mendirek var. İç limana da buradan giriş var. Bu mendirek, burası iç liman. Bir de burada bu doğu limanı var. Bu da şurada bakın, şuradaki bataklığın olduğu yerde.
Evet.
Bunları uydu haritalarından baktığımız zaman aha, şuraya tabii.
Diğerlerine de isterseniz öyle aynı şekilde gösterelim.
Şimdi şurada uydu haritalarına baktığımız zaman şimdi bakın şey burası. Bu iki tane altıgen kule. Batı limanı burası. Şurası iç liman, bakın şey mendirek duruyor. Uydu haritasında. Girişi buradan. Ve şurada da bir doğu limanı var. Burada da bunun mendirekleri var. Bu taşları zaten görürsünüz aşağı yapıcıya giderken. Şimdi ben o eski haritalarla bunları burada aşağıdan küçük numaralardan başlayarak numara verdim bütün bu yollara. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Çünkü turistlere gidince burada kayboluyorlar tarlalarda. Doğru dürüst yol da yok. Ondan sonra bunlara gezi parkurları hazırladım.
Evet.
İşte oralara gittiğimiz zaman kaybolmasınlar diye. Ve oradaki bazı görüntüleri de burada ilginç görüntüleri de onlara şey yaptım. Bunları anlatıyorum da.
Evet. Diğer tablolara da bakalım Ahmet Bey.
Şurada bir şey daha söyleyeyim ben size.
Buyurun.
Şurası biliyorsunuz körfez, şurası o sazlık ya.
Evet.
Bakın şurada bir şey var. Bir yol gibi bir şey var. Burası su kanalıymış. Aslında buradan da su geliyormuş. Kapıdağ'dan gelen suyun yanı sıra buradan da bir su gelen su kanalı varmış. Halen burasını da görüyoruz ama tabii buraları ilgilenen, araştıran yok. Şurayı araştıran yok. Buradaki batıkları falan araştıran yok. Buralara hep inşaatlar yapılıyor. Şimdi şuralarda hep inşaatlar var maalesef.
Evet.
Şu o dediğim Aspendos gibi dediğim şey burası bak. O kadar güzel manzarası var ki bütün koyu görüyor. Zaten hep öyle yerlere yapıyorlar.
Evet. Diğer tablolara bakalım Ahmet Bey.
Diğer tablolar da bunlar da şeyle ilgili. Kızikos'un dışındaki yerler. Mesela Çeltikçi'nin bir piknik alanı var. Orada böyle tuhaf ağaçlar var. Mesela karnından kollu gibi şu ağaç.
Evet.
Bu Argonotların Altın Post hikayesinde başlı başına bir bölüm bizim bu Kızikos'la ilgili. Ve o bölümde diyor ki Herakles diyor, Kapıdağ'ın ki o zaman da Ayı Dağı'nda diyor, karnından kolu devlerle savaştı diyor. İşte bu devler hala duruyor. Çeltikçi'nin piknik alanında ama bunlara anıt ağaç falan diye levhayı yazan yok.
Evet.
Ben kendim tabelalar hazırladım. Anıt ağaç diye vurdum hani belki çekinir kesmezler diye.
Evet.
Vaziyet. Ondan sonra buradan yukarı yapıcıyı bu şeyin Kirazlı Manastır'ın yollarını tarif ettim. O kavşakların falan resimleri var burada. İlginç yerler var. Ondan sonra gene Argonotların su aldığı söylenen Palata Çeşmesi var. Ondan sonra işte burada birçok şeyi gene gezsinler diye onlara söyledim. Bunların koordinatları da var. Hepsini onlara veriyorum ben. Özellikle Kirazlı Manastırı falan bütün bu şeyi geziyorlar. Yani Kapıdağ'da çok güzel şeylerimiz var. İşte dediğiniz gibi bu rüzgar enerjisi aslında yeşil enerji diye geçen şey maalesef yeşili yok etmekte kullanılması şey acı bir şey.
Evet.
Bir de gene civarımızda bu sefer de çok ilginç antika şeyler var. Ya antik şeyler var. Mesela burası Karabiga. Karabiga'da Kızikos'un bağlı bir yermiş zamanında ve bunun şu antik bir yolu var. Bu yolu gene bir şu şöyle bir Archaeological Atlas of Antiquity diye bir yerde bu yolu veriyorlar. Bu da bugünkü görüntülerden tam uyuyor. Biz bu yoldan da gittik. Bu yolun bütün efsafı anlatıldığı gibiydi. Gene benim o Cizikos'u keşfedin diye Facebook sayfasında bu var. İşte yapıldığı taşlara kadar bahsediyor ve onları biz fotoğrafladık. Hakikaten buradan Edincik sırtlarından geçen bu yolları takip edebiliyoruz. Ve burada önemli bir şey de Büyük İskender'in Anadolu'ya geçip daha hayatındaki ilk savaşı, Perslerle yaptığı ilk savaş burada Granikus diye yani Biga Çayı, o zamanki adı Granikus. Granikus Savaşı'nın geçtiği yer var. Epey zamandır işareti yoktu. Sonradan duydum bir işaret koymuşlar diye o şeye, o çayın o başına. Ve burası da turistlere gönderdiğim yerler yani. Bu İskender burada yendikten sonra şeyi, İranlıları, Persleri peşinden gidiyor. Bütün Anadolu falan öyle her tarafı elde edip gidiyor ama burada mesela anlatılıyor o zaman. Karşı taraf diyor Perslerin durduğu yer diyor yüksek diyor 3-5 metre diyor. Şey bu tarafta diyor Persler demiş ki bu bizi yenemez. Tabii adam dahi yani oradan şey yapıyor.
Evet.
Şimdi burada işte köprüler var. Hep Roma köprüleri var, Roma yolları var. Bunlar hep tarihi belgelerde anlatılmış ve anlatıldığı gibi aynen de görüyorsunuz.
Evet.
Yani işin zevkli tarafı da o.
Bunları yetkililere teslim ettiniz değil mi?
Yok, yetki değil. Ben burada bunları duvarıma asıyorum.
Duvardasın.
Gelen turistlere, yabancı turistlere, yerli turistlere anlatıyorum rehber olması açısından.
Rehber olması açısından.
Yani kimseye teslim etmediğim yok.
Evet. Evet.
Bir de Facebook sayfasına yayınladım.
Evet. Evet.
İlgili arkadaş geçsin diye.
Anladım.
Ahmet Bey, gerçekten de büyük bir tarih yatıyor Erdek'te.
Çok büyük bir tarih yatıyor, evet.
Ama değerini bilemiyoruz ne yazık ki.
Her yerde aslında. Türkiye'nin her yeri öyle.
Her yerde, her yerde, her yerde.
Türkiye'nin her yeri. Çanakkale, yani o Karabiga, Çanakkale, o şeyin Truva Savaşları'nın yapıldığı yerler. Orada yani Hektor'un mezarı olsun, bütün o yani orada yani Türkiye'nin her yeri nokta nokta ve bunlar bütün şeylerde anlatılıyor.
Evet, evet. Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederiz.
Değerli izleyenler, Erdek'in en eski turistik mekanlarından Ant Camping'deydik bugün. Yanımda Ant Camping sahibi Sayın Ahmet Aloğlu vardı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Sizlere de mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşçakalın.